Üstadımızın en çok böyle hoşuma giden şeyi, tarafı, kimseye yük olmaması, kimseden bir şey istememesi, gayet fakir, fakirane bir hayat geçirmesi. Mesela evi bomboştu. Doğru dürüst evin içerisinde serecek bir şey yoktu. Eski kilim gibi bir e, bez parçası vardı. Yani bir iki seccadeden başka evinde bir şey bulunmuyordu. Bir e, ağaçtan yapılmış bir sandalye vardı. Bir e, teneke mangal, teneke soba, ibrik ve abdest alacak leğen. Sonra gayet mahrumiyet içerisinde fakirane bir hayat geçiriyordu. Onun için herkes kim ziyarete giderse hakikaten bu zatın sırf Allah rızası için çalıştığına kanaat getiriyordu.